Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Genshin Impact'te Tsurumi Island'la beraber gelmiş olan Stone Tablet konumlarını göstereceğim sizlere. Totalde yedi tane tabletimiz var. Yeni bir görevimiz eklendi. Bu görevi tamamladığınız zaman B'de Gadgets kısmında size şu tüyü veriyor arkadaşlar. Bu tüyü de map'te eğer gezindiyseniz bilirsiniz. Fischl'ın kargası gibi olan heykeller var. Bunların yanına giderek Z basıyorsunuz ve size puzzle'ı gösteriyor. Puzzle'ı yaptıktan sonra da Stone Tablet kazanıyorsunuz ve videonun sonunda göstereceğim yerde de bunların her birini yerleştirerek iki tane Luxurious Chest ve bir tane de başarım kazanıyorsunuz. İsterseniz çok fazla lafı dolandırmadan hızlı bir şekilde videoya geçelim. İyi seyirler.
Videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.